Evet arkadaşlar, bugün birçok arkadaşımızın problemi olan tiktok keşfet engelinden bahsedeceğim. Nedir bu tiktok keşfet engeli ve bundan nasıl kurtulur size adım adım anlatacağım. Ama sizden ricam videoyu kesinlikle atlamadan izleyin çünkü her söyleyeceğim detay sizin işinize yarayacak. Şimdi yapmamız gerekenler oldukça basit. Öncelikle biz bu hatayı, yani kısacası bu kısıtlamayı neden aldık? Niçin bize böyle bir engel getirildi? Bunu bir öğrenelim. Şimdi sen videoyu eklediğinde TikTok'ta bazı belli minik kurallar var. Bu kuralların dışına çıktığında TikTok diyor ki senin videolarını artık ben ana sayfaya çıkartmıyorum. Seni keşfete sokmuyorum. Senin arkadaşlarına dahi senin videolarını izletmiyorum. Çünkü sen benim kurallarımı hiçe saydın. Peki nedir bu kurallar? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle sen bir akımda bir video paylaşıyorsan paylaştığın video o akımla alakası olması lazım. İkincisi, sürekli bilgisayardan ya da işte internetten bulduğun videoları paylaşarak aslında sen TikTok'un amacı dışında hareket ediyorsun. Yani şöyle söyleyeyim. İşte 10 tane video paylaştıysan bunun 5-6 tanesi TikTok'un kendi kamerasıyla çekilmiş olması lazım. Sen gidip de işte internetten oradan bulduğun, buradan bulduğun videoları, yani kendi üretmediğin videoları paylaşırsan TikTok diyor ki aga bu hep sağdan soldan çalıyor. Yani bu bir içerik üretmiyor, içerik çalıyor der. O yüzden içerikleri kendiniz üretmeniz lazım. 2. Üçüncüsüne böyle beraber TikTok'a girip hepsine şey yapacağız. Şimdi burada kabaca olayı anlattım. Şimdi bir de TikTok'a girelim. Hatta keşfet engeli yemiş bir tane hesabı inceleyelim. Neden yediğini öğrenelim. Ondan sonra kaldırmasına bakalım. Şimdi geldik ve TikTok'a girdik. Burada gelen kutusunda bir tane arkadaş vardı. Bana keşfet engeli için yazmıştı. Şöyle geldim. Şöyle tıkladık profiline ve şöyle bakalım. Şimdi bu arkadaş, şöyle geçelim geri. Şimdi bu arkadaş işte şöyle bakalım. Bir zamanlar işte 200'lerdeymiş, tamam mı? Sonra izlenmeleri yükselmiş, 3000'e çıkmış, 1500'e çıkmış, 400, 400, 1200, 1200 yine. Bu şekilde çıktıktan sonra bir anda 200'lere, sonra 100'lere yavaş yavaş düşmeye başlamış, 111 izlenmiş. Şimdi neden bu izlenmeler düşmüş? Halbuki yani işte 2000'lere hatta 4000'lere kadar çıkabilmiş bir insan. Sizde de böyle problemler vardır. Hani kimi arkadaşlar bana yazıyor, diyor ki abi benim bir tane videom 30K izleniyor. Öteki işte 500K izleniyor. Ama bugün bir attım 100 tane izlendi. Yani arasında uçurum var. Nasıl oluyor bu? Bunun sebebi belli. TikTok'tan engel yediğin için. Şimdi bir inceleyelim bakalım neden yemiş. Şöyle en son attığı videoya bakalım, bir yorumlayalım. Şimdi hatasını göstereyim size. Siz de buradan kendiniz yapmamanız gereken şeyi görün. Şimdi bak, bu videoyu paylaşmış. Tamam mı? Videoda oh no etiketi kullanmış. Ve eticinle gülümse kullanmış. Ha işte çok basit hata. Bu video, tamam mı? Bir diziyle alakalı. Hani bir dizinin videosunu eklemiş ama kullandığı etiket eticin. Şimdi eticinle dizinin ne alakası var?
TikTok'ta aynen şöyle diyor. Aga sen bir video ekliyorsan bunun etiketlerle alakası olması lazım. Yani sen kedi videosu ekliyorsan oraya kediyle alakalı etiketler kullanman lazım. Bunun dışında etiket kullanırsan sen aslında insanları kandırmış oluyorsun. İnsanlar mesela şöyle düşünün. Ben şimdi TikTok'a giren birisiyim. Eticinle alakalı bir video izlemek istiyorum. Ne yapıyor biliyor musunuz insan? Hani izlemek isteyen insan. Şurada eticinle gülümse yazıyor bakın aşağıda. Ona bir tıklıyor. Şimdi burada ne vardır? Bakın burada eticinle alakalı videolar var. Bakın insanların hepsi eticinle alakalı şeyler çekmiş değil mi? Şimdi sen ne yapıyorsun? Sen eticinle alakası olmayan bir videoya bu etiketi attığında buraya eticinle alakası olmayan bir video koyuyorsun. TikTok'ta diyor ki ya ben bu başlığı, yani kısacası bu etiket başlığını eticin için açtım. Sen buraya işte ne bileyim bir dizi videosu koyduğun zaman sen benim sistemimi karıştırıyorsun diyor ve direkt engeli koyuyor. Hani kısacası tüm olay bu. Şimdi bunu neden olduğunu anlamış olduk. Bu şekilde arkadaş bir engellemiş ve bu engel uzun bir süre bu hataları kaldırmadığı, düzeltmediği sürece düzelmeyecek. Şimdi gelelim menüye ve tekrardan devam edelim konuşmamıza. Şimdi biz bu engeli yedik. Siz de bu şekilde sadece hashtag'ten değil bakın. Hani konular alakasız olursa çok fazla bilgisayardan ya da sağdan soldan veri çalıp onları paylaşırsanız, işte çok fazla insanlara bir şeyleri teşvik edersiniz. Yani organik izlenme değil de hep böyle teşvikli, hileli, hurdalı şeyler yaparsanız TikTok size engel verir. Bu engeli nasıl kaldıracağız ona gelelim. Öncelikle geçmişte hatalı olarak paylaştığımız bütün videoları, bütün içerikleri siliyoruz. Yapacak bir şey yok. Çok emek vermiş olabiliriz ama bu engelden kurtulmak istiyorsak bunları sileceğiz. Ondan sonra ben videonun altında 2-3 tane link paylaştım. Bu linkler aslında bir eğitim gibi düşünün. Bunların üzerine geliyorsunuz, yeni sekmede açıyorsunuz. Yeni sekmede bunları izliyorsunuz. Burada bahsettiğim konuları söyleyeyim. Birincisi TikTok'ta keşfete nasıl düşülür? İkincisi TikTok'ta organik takipçi nasıl kasılır? Üçüncüsü TikTok'ta mavi tik nasıl alınır? Bunlar bu konular ama ben bu videoları anlatırken aynı zamanda içinde şunlardan da bahsettim. TikTok'ta nasıl işte hile hurda olmadan işte düzgünce kullanılır, nasıl işte keşfete engeli yemeden TikTok kullanılır, birçok detaydan bahsettim. Aslında 3 tane link var orada ama onların içerisinde sizin bu keşfet engelinden kurtulmanız için, TikTok'u doğru dürüst kullanabilmeniz için birçok detaydan bahsettim. O yüzden bunları kesinlikle izlemeyi unutmayın. Gelin yeni sekmede açın. Kesinlikle ama kesinlikle atlamadan izleyin. Çünkü oradan aldığınız bilgiler, bir nevi oradan aldığınız minik eğitimler sizin çok çok işinize yarayacak. O yüzden bunu izlerseniz çok rahat edersiniz. Şimdi kabaca bunları izlediğinizi varsayarak devam ediyorum. Yapmanız gereken işte videoların hepsini sileceksiniz. Profilinizi bir düzenleyeceksiniz. Tamamen işte bilgilerinizi, her şeyinizi doldurduktan sonra Attığınız videolarda en çok dikkat etmeniz gereken şu. Siz zaten engel yemiştiniz değil mi? O yüzden video paylaşırken mümkün mertebe artık hashtag kullanmayın. Yani şu şey düzelene kadar, bu engel kalkana kadar hashtag kullanmayın. Engel kalktıktan sonra tekrar kullanabilirsiniz. 2 tane 3 tane abartmaya gerek yok. Ve kullandığınız hashtagler kesinlikle attığınız video ile alakalı olsun. Onun dışında kullanmanıza hani gerek yok. Çünkü tekrardan TikTok'tan engel yiyebilirsiniz. Sonra videolarınızın üreticisi siz olun. Yani sağdan soldan videolar çalmayın. İşte herhangi bir diziden bir kesit çalıp, tamam mı, onu ekleyip ya bunu yapabilirsiniz. Hani kesinlikle yapmayın demiyorum ama bu aslında TikTok'un kullanım alanına hitap etmiyor. Burada bir içerik varsa bunu sen üretmelisin. Yani sana ait olmalı. Sen sağdan soldan çalarak çok fazla bir noktaya gelemezsin. Ha bu bir nevi tavsiyedir. O yüzden ya da şöyle söyleyeyim. İlla ki bu konsepte bir video ekliyorsanız yapacağınız şu. İşte 4-5 tane kendinize ait atın, 10-15 tane sağdan soldan bulduğunuz içerikleri atın. Ama tamamen hep sağdan soldan bulduklarınızı atarsanız TikTok size hoş bir cevap vermez bu konuda. Bunları yaptıktan sonra videoları atarken dikkat etmeniz gereken noktalar var. İşte akımlara özellikle bir de şu. Akımlara katılmanızı tavsiye ediyorum. Mesela bu filtreli akımlar var. İşte tepeden bir ip geliyor falan. Ondan sonra bu revaçtaki hashtagler kısmı var. TikTok'a girdiğinizde keşfet kısmında görünür. Bu keşfet kısmındaki revaçtaki hashtaglere katılın. Orada ama revaçtaki bir hashtag için TikTok çekiyorsanız kesinlikle o hashtagle alakalı olsun. Yani bütün insanların en çok yaptığı hata şu. Adam videoyu çekiyor ama videoyla hashtag'in hiçbir alakası yok. O yüzden TikTok'tan engelliyor. Kısacası burada bahsettiğim o 3 videoyu izledikten sonra, bu söylediğim noktalara dikkat ettikten sonra engeliniz kalkacaktır. Şunu da ekleyeyim. Hani bu TikTok keşfet engelini kaldırmanız için işte sağda solda istediğiniz gibi araştırabilirsiniz. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, YouTube'da istediğiniz kadar araştırın. İşte size derler ki TikTok keşfet engeli kaldırıyorum. Şuraya tıklayın, buraya abone olun. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani bak size bunu dürüstçe söylüyorum. TikTok'taki keşfet engelini böyle bir tane bir yere tıklayayım kaldırayım diye bir şey yok. TikTok'un belli kuralları var. TikTok'ta keşfet engelini kaldırmak istiyorsan tek yapman gereken TikTok'u kurallarına uygun kullanmak ve geçmişteki hatalarını temizlemek. Yani benim söylediğim yöntem dışında hiç kimse size bir şey yapamaz. Yapıyorum diyenler sizi kandırır. Ha istiyorsanız girin, araştırın, deneyin. Sonra bir bakacaksınız ki ha, gerçekten işe yaramadı. Hala attığım videolar izlenmiyor. Çünkü neden? Bunun bir tek yolu var. TikTok'un kurallarına uyacaksın. O yüzden size dediğim gibi bu videoları kesinlikle atlamadan izleyin. O 3 tane videoyu mutlaka tavsiye ediyorum. Onları izledikten sonra içeriklerinizi artık güzel bir şekilde üretin. Hashtag kullanımına dikkat edin. Videoları kendiniz çekin. Bu şekilde insanları da zorla yani izlemeye teşvik ettiren programlar falan kullanmayın. Yavaş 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 kesinlikle 5 gün 10 gün içerisinde artık engeliniz kalkmış olacak. Video bu şekildedir arkadaşlar. Yani bu TikTok'un mantığı bu şekildedir. Böyle yaptığınızda işleminizi halledebilirsiniz. Eğer video faydalı olduysa kesinlikle ve kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben videonun altında size lazım olacak her şeyi ekleyeceğim. Onları bakabilirsiniz. Onun haricinde ben kendi TikTok hesabımı da ekledim. Beni de takip ederseniz çok sevinirim. Diğer faydalı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.